Evet arkadaşlar, Hacı Hoca'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün birazcık özel üniversiteye odaklanacağız. Özel üniversite seçerken dikkat etmen gereken tam yedi duruma bakacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Dikkat etmen gereken ilk durum öğrenim ücretleri. Neden? Çoğu özel üniversite sana yüzde elli burs verdiğini söylüyor. Bazıları yüzde yetmiş beş burs veriyor. Peki bunlar ne kadar gerçek burs? Çoğu gerçek burs değil arkadaşlar. O, önce o fiyatları yüzde elli oranında arttırıp daha sonra size yüzde elli oranında indirim yapıyorlar. Dolayısıyla çok karlı bir duruma geçtiğini söylemek mümkün değil. O yüzden mutlaka ama mutlaka çok fazla burs verdiğini düşündüğünüz özel üniversitelerin fiyatlarını benzer üniversitelerle karşılaştırın ve ideal fiyatı görün. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken şey çok önemli bir nokta: burs kesilme şartları. Burs kesilme şartları niçin önemli? Çoğu özel üniversite öğrencisinin hayatını karartan durum aslında bu. Sizin bursunuzun ne zaman kesileceğini. Sınıfta kaldığınız zaman mı kesiliyor? Kaç sene sınıfta kaldığınız zaman kesiliyor? Kaç dersten kalırsanız kesiliyor? Ne kadar kesilmeme garantisi var? Bunların hepsini mutlaka araştırın. Bunu araştırmadan okula giderseniz, girerseniz, ikinci senenizde bir sınıf tekrar yaparsınız. Geri kalan iki senenin ücretini cebinizden ödemek zorunda kalabilirsiniz ki ödeyemezsiniz. Tekrar Y G S, L Y S süreci başlar. Hiç hafife alınacak bir durum değil. Arayın, sorun, forumlardan bakın ama hangi koşullarda bursun kesildiğine emin olarak gidin gideceğiniz özel üniversiteye. Üçüncü olarak bakacağınız durum mezunları. Arkadaş, her tarafta özel üniversite var. Özellikle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerde inanılmaz özel üniversiteler açılıyor. Peki bu kadar üniversitenin öğrencisi ne iş yapıyor? Hemen sormanız gereken soru bu. Giriyorsunuz LinkedIn'e, hemen bakıyorsunuz bunun mezunları ne yapıyor? Buranın mezunu olmuş mu? İlk mezunlarını vermiş mi? Vermişse nerede çalışıyor bu adamlar? Bir araştırın bakalım. Tamam, herkes birbirinden farklıdır. Herkesin kariyeri de birbirinden farklı olacaktır. Ama eğitim var burada ve siz buraya bir şeyler öğrenmek için gidiyorsunuz. Eğer o üniversitede sizin bölümünüzde hiç kimse adam akıllı bir yere gelememişse bu gayet açık bir göstergedir aslında oraya gitmemeniz için. Dördüncü dikkat etmeniz gereken şey hocaları. Ben üniversite hayatı boyunca profesör görmeyen arkadaşlar biliyorum. Koyuyorlar iki tane asistan, üniversite hayatını onlarla geçirtiyorlar. Buna sakın aldanmayın. İsteyin, bakın, araştırın. Size ders verecek kişilerin sizden daha çok bir şey bilmesi gerekiyor. Size ders verecek kişilerin araştırma yapmış olması, bir şeyleri denemiş olması gerekiyor. Tecrübeli olması gerekiyor, eğitimci olması gerekiyor. Yeni öğrenen asistanlardan bütün dersleri alırsınız.
Ne öğrenebilirsiniz ki? Ne kadar öğrenebilirsiniz? O yüzden mutlaka ama mutlaka bölümünüzün sitesinden, ders programından bir bakın bakalım. Size hangi dersi hangi hoca verecek ve bu hocanın geçmişi ne, nereden mezun olmuş, ne çalışmaları yapmış, nasıl bir hocadır bu? Bir sonraki dikkat etmeniz gereken şey, artık birazcık ekonomik boyutuna giriyoruz. Yurt, yemekhane ücretleri. Çoğu özel üniversite yüzde yüz burslu gitseniz bile eğer dereceyle gitmezseniz ilk bin gibi, ilk üç bin gibi yurt ücretini sizden almaya meyilli. Sen üniversiteyi kazandığını düşünürsün, yüzde yüz burs aldığını düşünürsün, gidersin sonra yurtları sorarsın, tak diye kalırsın. O yüzden bunu gitmeden önce mutlaka araştırın ki üç bin liralık ücretlerden falan bahsediyorlar bazı özel üniversiteler. Ee, hiç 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 hafife alınacak bir ücret değil bu. Ee, aylık üç bin yani çılgınca bir ücret. O yüzden mutlaka araştırın. Yemekhane ücretleri ayrı bir durum aslında. Devlet üniversitesinde bir öğün bir buçukla iki buçuk arasında gider gider. Ama özel üniversitede bu yedi on lira arasındadır. O yüzden yemekhane eğer sizin için problem çıkartacaksa yemek yapmayı mutlaka öğrenin. Yanınıza sandviç hazırlamayı öğrenin. Eğer ben sandviç yemem, işte kilo alıyorum falan diyorsanız da mutlaka bir alternatifi bulun. Çünkü gerçekten e, öğün başına on lira vermek zorunda kalabilirsiniz gittiğiniz özel üniversitede eğer yemek bursu falan çıkmazsa size. Bir sonraki e, durumumuz kafe ve kantin ücretleri. Hadi yemekhaneyi bir şekilde hallettik. Okulda çay içmek istiyorsun. Bu bile ayrı bir problem olabiliyor eğer bazı sıkıntıların varsa. Ee, bir devlet üniversitesinde içeceğin bir çay e, yetmiş beş kuruş bir lira arasındayken özel üniversitelerde bir bir buçuk arasında minimum. Bir kahve özel devlet üniversitesinde bir buçuk iki buçuk arasındayken özel üniversiteler genellikle yedi on arasında oluyor. Bunlar ufak detaylar olabilir ama sen öğrencilik hayatını yaşamak için gidiyorsun oraya. Dolayısıyla üniversiteye gidip e, bir kafede oturamayacağını düşünüyorsan, bunun eziyetini çekeceğini, bunun sıkıntısını çekeceğini düşünüyorsan dikkatli olmanı öneririm. Mutlaka kafe, kantin fiyatlarına bak gitmeden, seni zorlayacaksa e, bir önlemini almayı unutma. Ve son maddemiz kampüsü. Her tarafa üniversite açılıyor. Her tarafa üniversite açılıyor. Artık biz e, üniversite demeyeceğiz sanırım buna, özel üniversite demeyeceğiz de özel üniversite dershanesi falan diyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bir tane binanın üstüne bir tane üniversite tabelası yapıştırıp hemen e, içine bin tane, iki bin tane, on bin tane öğrenci alıp özel üniversite açmaya başladılar. Arkadaşlar siz üniversite, üniversite hayatını yaşamak için gidiyorsunuz. Zaten on iki sene boyunca bir tane binanın içerisinde okudunuz. Dershaneye gittiniz, yine bir binanın içerisindeydiniz. Sizin kampüs hayatına ihtiyacınız var. Üniversite öğrenciliğini tatmaya ihtiyacınız var. Oraya sırf mezun olmak için girmiyorsunuz siz. Oraya kendinizi geliştirmek için giriyorsunuz. Oraya arkadaşlarınızı geliştirmek için giriyorsunuz. Orada muhteşem anılar biriktirmek için gidiyorsunuz. Yani gidip size bir tane bina dayatıyorlarsa, bizim okulumuz bu diyorlarsa Bir hey bir dur deyin. Mutlaka alternatiflere bakın. Şu an bu dediğim belki çok cazip gelmeyecek ama üniversiteye başladığınız zaman her sabah bir tane binanın içine girip çıkmak size üniversite öğrenciliğini tattırmayacak. Sizin özgürlüğünüzü çalan binalara da bir dur deyin. Mutlaka alternatiflerine bakın. Hacı Hoca'nın bu videosu buraya kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağ tarafta göreceğin Hacı Hoca logosuna tıklayarak abone olabilirsin. Bir sorun varsa yoruma yazmayı unutma. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Şans seninle olsun.